Merhaba arkadaşlar, ben sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere not defterindeki Copilot ikonunu nasıl yok edebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Hemen şu şekilde not defterini açalım. Bakın arkadaşlar, sağ üst köşede şurada Copilot ikonu belirmiş. Microsoft hesap profilinizin yanında beliren Copilot ikonu bir yazıyı yeniden yazma, özetleme gibi yapay zeka desteği sunan yeni bir özelliktir. Ben şahsen herhangi bir yazı yazacaksam WordPad'i tercih ediyorum. Windows 11'den WordPad'in kaldırılması bence hatalı bir karardı ve yapay zeka desteği not defterine değil asıl WordPad'e getirilmeliydi. Lakin Microsoft'un tercihi farklı yönde oldu. Her neyse, öncelikle kısaca not defterindeki Copilot ikonunun ne işimize yarayacağını görelim. Varsayalım not defterimizde şu şekilde bir yazı olsun. Bu durumda Copilot ikonuna tıkladığımızda yeniden yaz, özetleme, kısalt, uzat, tonu değiştir, resmi, rahat, ilham verici mizah, biçimi değiştir, paragraf, liste, iş, akademik, pazarlama ve şiir diye seçenekler bize sunulmuş. Özetle diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benden Microsoft hesabıyla oturum açmamı istiyor. İşte bu bile benim kullanmamam için yeterli bir sebeptir. Ben Microsoft hesabıyla giriş yapsam bile abonelik gerektirdiğinden yine de bunu kullanamayacağım, bunu biliyorum. Dolayısıyla da kullanmadığım bir özelliğin ikonunun burada bulunması beni rahatsız eder. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız şuradaki tam ekran yapalım. Dişli çark ikonuna tıklayın arkadaşlar. Ardından bakınız en dipte yapay zeka özellikleri başlığının altında Copilot butonu açık. Bunu kapalı konuma getirin ve tekrar not defterine gittiğinizde sağ üst köşedeki Copilot ikonunun artık orada yer almadığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.